Eğlenceye hazır olun.
Hem de çift bir eğlence.
Lord of Murat.
Enes Batur.
Bugün sizlerle diss atmadan güzel bir sürü denemesi yapacağız.
Ya süre atmamıza hazır olun ya da diss atmamızı bekleyin.
Yes, bugün sizlerle birlikte yeni kartımız tüp arabasını e, sürü yapmaya çalışacağız. Başlıkta yedi yüz seksen dokuz tane yazdığına bakmayın. yirmi tane çıkarsa şükür değil mi? Çünkü bu mal daha önce böyle bir şey yapmamış.
Çıkmaz.
Şu kırmızı burnu özlediniz mi? Ne kadar fondöten sürse de, ne kadar fondöten sürse de o kırmızı burnu çok tatlı duruyor.
Hastayım, hastayım. Hastayım.
Bugün ee, destemiz bu. Can da işte bildiğiniz savunma destesini yapacak. Ben şu taş sandığını açayım yakışıklı, dur.
Şşş.
Dur lan dur. Öyle öyle yak, çok yakın temasa girme. Kız fanlarım kızıyor sonra, kıskanıyor. Klan sandığını açtım. elli dört mızrak gobline yedi milyon papana e, yüz üç elli dolar yine bir bok çıkmadı hocam. İki tane veriyor bir de bana.
Benimkileri de açalım mı şöyle?
Yok yok.
Ama taş kulesi çıkarsa ben sana haber veririm.
Aç hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın, geçtik oraya, bir bok çıkmadı canınkinden.
Çıkmadı.
Ee, şimdi hemen dostluk savaşını gönderiyorum hocam. Ayık ol çünkü klan pusuda bekliyor hocam girmek için.
Evet, hastayım ama.
Gönderdim.
Kabul ettim.
Burnunun sümüğüyle gelmişsin benimle video çekiyorsun ya.
<laughs> Hastayım, hastayım.
Burnunun bokuyla gelmiş benimle video çekiyor.
Hocam annem gibi yapayım mı? <laughs> Evet hadi.
Hocam şu sağdan devi atıyorum. Sen de kendi sağından at.
Ben de kendi sağımdan attım.
İksir toplayıcılarını kesinlikle diyorum bak. Bak kesinlikle diyorum, kesinlikle aynala.
O zaman senin devine bir çarpma.
Niye çarpma atıyorsun oğlum?
<laughs> Oğlum nereye atayım başka?
Oğlum çarpmana çarpma bro diyeceğim de iksir toplayıcısını klonlamam lazım.
Bir de devine şöyle bir buzlu at.
Lan niye atıyorsun apti? Kendin at da taça al, alamayacak zaten.
Kızma.
Kızma kazan yarışmamıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldin. Neden şöyle yapabilirsiniz?
Bak tomruk atıyor bir de oraya. Lan ben iksir toplayıcısı dikecektim.
Alacak.
Sıçtın ağzını oranın. Sıçtın.
Baştan başlayalım mı?
Yok.
Tamam. Dev attım soldan, sen de atıyorsun değil mi? Nereye topluyoruz bu arada iksir toplayıcılarını?
Sağ taraf. Sana göre sol.
Bana göre sol, tamam.
Lan bu sefer de çarpmayı taça atacaktın, atmadın. Sen ne kadar salak bir adamsın ya.
<laughs> Hiç sormayın.
Ya gerçekten var ya, salaklığına gurur duyuyor musun?
Duyuyorum tabii ki. Ama bu hakaretlerini de seni e, videodan sonra döverek göstereceğim.
Beni videodan sonra dövmeyeceksin değil mi abi?
Döveceğim.
<laughs> Döveceğim. Çok iddialı konuşmalar bunlar Cemil.
Yok, yok döveceğim yani.
Bak mesela ben bu saatten sonra çarpmayla buzguyla alırım. Sen de tomrukla al orayı.
Ben de ben de öyle yapmayı planlıyorum.
Sana güvenmiyorum artık, anlasana.
Artık anlasana.
Oyuncakın değilim.
La la la.
Bütün her şey geçti, ah ne yazık artık aşkta kör değilim.
<laughs> Nasıl bir şarkı ya? Ne yapıyorsun?
Sana güvenmiyorum artık, anlasana. Oyuncakın değilim.
Beni arkadaşlarımıza tanıtmadın. Belki beni yeni görüyorlar.
Arkadaşlar Cimmy, bu arkadaşı tanımıyorsanız çok hayatınızda hiç ihtiyacınız olmayacak gereksiz bir insan.
Yazıklar olsun be.
Yazıklarına yazıklar olsun dayı. Hayırdır?
Hayırdır dayı, hayırdır.
Bahçede gördüm bahçıvan mı sandın?
Hayırlar bayırdır dayı.
Lan niye eksik toplayıcımın olduğu yere atıyorsun buzluğunu salak?
<laughs> Hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor.
Ya bu kadar salak bir adamla ben niye böyle bir işe kalkıştım bilmiyorum.
<laughs> Hadi artık ne zaman coşuyoruz ya?
Daha dur Joshua. Joshua mı dedim ben?
Sen Joshua dedin abi.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buralar izlenmiyor.
Söyle abi.
Herkes şu anda ileriye sardı.
Sardı abi.
Rahat ol!
<laughs> Sardı, izlenmiyor ki.
Rahat ol!
Yo, ben çok rahatım.
Bak senin tarafa diktim bak heyecanlandım.
<laughs> Geri zekalı.
Heyecanlandım! Heyecanlandım, çıldırıyorum seni dersen çıldırıyorum.
<laughs> Çıldır, çıldır, çıldır.
Oğlum hadi iksir toplayıcısı gelmiyor ya bir türlü.
Nasıl gelmiyor ya?
Hocam ben soldan şimdi ee, başlıyorum hocam.
Hadi Arif başlayalım.
Hadi başlıyorum hocam. Top, top arabalarını aynalamaya da başladım.
Başla.
Klonlamaya da başladım.
Başla.
Hadi beni tut.
Tutacağım bak da gör nasıl tutuyorum hem de. Golemi devle tutarız hani. Oğlum sen bu zulümü niye benim iksir toplayıcılarıma atıyorsun?
Ben bir şey olmadı artık.
Hastalıklı herif.
Orada bir tane şeyimi öldürdün. Beni kızdırdın.
Abi bak iksirlere dalıyorlar abi, yapma bunu ya.
Abi psikopat benim top arabaları diyorum.
<laughs> Abi bunlar çok fena.
Psikopat abi, psikopat bunlar.
Abi bunlar çok fena.
Tutamıyorum Kadir abi, yardım et abi. Bu çocuklarla başa çıkamıyorum Kadir abi.
Oğlum bunlar neymiş böyle ya Barış?
Kadir abi bunlarla başa çıkmak imkansız.
Abi tutulmuyor. Abi tutulmuyor.
Adamlar hem hızlı hem hızlı ama biraz da nopluğun var.
Tutulmuyor abi. Abi tutulmuyor.
Hiç golemi aynaladığını görmedim.
<laughs>
Niye o seriyi tutturamıyorsun?
Bir daha yapalım mı?
Sıçam ağzına.
Bir daha yapalım mı?
Ay kayıt almayı unutmuşum.
Allah! <laughs>
Reaksiyon gönderdim hocam. Lan gönderdim salak, tıkla şuna.
Allah! <laughs> Allah!
Oh!
Allah!
Hocam öyle. Hocam Yusuf Çırak klanına girmek senin için büyük bir şeref galiba.
Ee, tabii e, aynı zamanda şöyle bir şey var. Bak beni çıldırtma, golem atarım. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim kanalımda da şu an hesap çekilişi var.
<laughs> Prim loading.
Hesap çekilişine lütfen katılın. beş bin doksan yedi kupalı.
Kaç?
beş bin doksan yedi kupalı.
Lan beş bin doksan yedi kupayı ben yan yana görmedim.
Ben gördüm. Hatta veriyorum. Can Bayrak YouTube.
Hocam onu tutmak için çarpmaya benzeri bir şey atacak mısınız? Buz ruhu gibi.
Vursun, ben kulem hak etti. <laughs> Sağa dikiyoruz bu arada değil mi iksirleri?
Sana güvenmiyor. Hocam bir temizleyelim de başlarız be. Ne kadar pis boğazsın be.
<laughs> Hiç sorma, hiç sorma.
Hayır salaklığın da beni benden alıdı.
Allah çarpma attım.
<laughs> Ben kaybettim zannettim ya sen?
Ben de kaybettim zannettim ya sen.
Bu arada tişörtümü çok fazla buruşturdun. Sana yenisini aldıracağım. Artık YouTube'dan kazandığın paralarla alırsın.
Bende para çok gibi Can.
Yapma ya.
Çok gibi.
Yapma ya.
Ama değil. Arkadaşlar YouTube gelirleri bu ara düştü. YouTuber arkadaşlar varsa bizi izleyen bir like atın da bari moralimiz yerine gelsin ya.
Like mı? Reklamlara tıklayın.
Lan geri zekalı, sen oraya eksi toplayıp dikersen ben nasıl alacağım orayı?
Alma. Bana, bana mı sordun? O zaman ben sana sola dikeyim. Özür dilerim. Yanlışlık yaptım.
Ya Can seni bazen var ya çıt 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 yapmak istiyorum.
<laughs>
Buffing buffing yapmak istiyorum sana ya.
Sakin olur musun? Barış biraz sakin olur musun? Senin kanalında şurada misafir gelmişiz. Vallahi ikisi toplayıcıdan tomruğu atarım ha.
Ya sana var ya bazen buffing buffing yapmak istiyorum abi.
Lütfen sakin olur musun BARIŞ BRA? Vallahi bak devine tomruğu atarım, hiçbir şey yapamaz. Al.
Ya sen kaç yaşındasın?
Desek ne salak salak sorular bunlar ya. Arkadaşlar bu arada Instagram Can Bayrak otuz üç hesabını <laughs> takip etmeyi unutmayın. Sen takip ediyor musun?
Hayır.
Niye?
Kalitesiz be.
Kaliteli be. Her şeyin haberini veriyoruz. Bu arada sen benimle çok dalga geçiyorsun. Can Bayrak falanlar senin dilini yakar ha.
Yakar.
Dilini yakarlar.
Ama sadece Can Bayrak. Şimdi sağ tarafa dikelim olmazsa.
Oğlum sağ mı sol mu karar ver ya.
Sağa dikelim. Sen sol.
Bana göre bana göre sol. Ben zaten sol dikiyordum. Seni yeneceğim.
<laughs> Oyunun mantığını bir türlü anlayamadı amına koyayım.
<laughs> Lan anladım anladım. Fazla durduracağız.
Ya <laughs> çocuk hala yeneceğim diye uğraşıyor ya.
<laughs> Salak. Oğlum şaka yapıyorum. Mal mısın?
Ya sen malsın.
Mal mısın oğlum?
Sen malımışsın ya.
Evet. Şimdi şöyle çarpmaları, buz ruhlarını atalım da. Şu iksir toplayıcılarını bir. Abi biraz bekle. Çok çabuk başlıyoruz savaşmaya, birikmiyor. Biraz bekleyelim olur mu?
Can zaten bir saatten sonra sınırı var abi.
Evet haklısın.
Daha hızlı doğmuyor.
Haklısın.
Yani illa buffing buffing mi yapalım sana ya?
Benimle bir daha öyle konuşursan tüm fanlarımı sana dislike yollarım bak.
Ne olursun yolla. Hocam ben başlıyorum soldan.
Hayır hayır başlama, bekle beni.
Başlıyorum hocam.
Abi beni bekle. Abi beni bekle bak.
Tamam bir tane attım, bir tane bir tane.
Abi beni bekle diyorum bak. Beni beklemezsen.
Can sen bayağı hırs yaptın ha, alacaksın maçı. <laughs>
<laughs> Şerefsiz ya.
Şeref yoksunu diye sana dedik sana.
Asıl sana denir lan.
Başladım hocam.
Başla. Şimdi başlayabilirsin.
Aynen havaya da başladım.
Şimdi başlayabilirsin.
O hocam bu sefer pis seri yapıyoruz ha.
Ben ben sana dedim ama bu sefer tamam dedim Barış.
Bittin gibi mi geliyor yine?
Yok bitmedim. Bitmedim bitmedim.
Hocam buna ne diyeceksiniz peki?
Yo yo bitmedim abi bitmedim.
Hocam peki buna ne diyeceksiniz?
Yok yok bitmedim. Ama iyi birikti. İyi biriktiririm. Ee, arkadaşlar bu arada ee, iyi biriktiririm. Barış bugün çok yakışıklı değil mi? Evet. Tebrik ederim, iyisin.
Can üçüncüsünü çekmek istiyordum ama insanlara şu suratını daha fazla göstermek istemiyorum.
Niye lan? Beni seviyorlar be.
Hocam.
Efendim. on dakika doldu ya. <laughs> Bak on dakika doldu ya ekranda.
Olur mu?
Reklamdan paramı da kazandın. Tamam mı? Arkadaşlar üçüncüsünü de çekmek istiyordum. sekiz dakika olsa köpek gibi üçüncüye gider.
İzlemiyorlar. sekiz dakikadan sonra izlemiyorlar.
<laughs> Hayır.
İzleme ortalamam çok düştü.
<laughs> Hayır. Sen reklamdan paranı kazan. Bana üç kuruş verdiği yok. Ondan sonra on dakika doldu.
Bir şey soracağım arkadaşlar. Yemin ediyorum yalan söylüyorum. Sana iki yüz lira çakmadım mı?
E, kazandığın yirmi bin doların yanında hiçbir şey.
<laughs> yirmi bin dolar mı?
Ya şaka yapıyorum arkadaşlar, beş yüz dolar kazanmış. Ama iyi para.
Güzel para arkadaşlar.
Güzel para abi.
Güzel para. iki yüz lira yüzde onunu sana çarptım.
Ama yine az. Bana daha daha çok ver. Bir de benim abone ol butonum nerede Barış?
Bir diss atalım da neden Lord of Murat'la Enes Batur dediğimizle ilgili.
Abi Enes Batur kim ya?
Haklısın.
Abi kim?
Haklısın.
Abi bizi daha çok seviyorlar, bilmiyorum yani.
O değil de hocam sen ne zaman Kıbrıs'a gidiyordun?
Haftaya.
Sen Kıbrıs'a gittikten sonra bir hafta video atamayacaksın ya. Ben bir haftanın dönüşünde Can öldü diye video yapayım. Sen de dönünce ben ölmedim diye video yap.
Yap.
Tak ikimiz de prim.
Abi çok mantıklı.
İkimiz de abone ya.
Abi çok. Bunu canlı yayında yine konuşalım, tamam mı?
Müthiş ya. Ya bunu canlı yayında yine konuşacağız abi.
Benim kanalımda. Benim kanalımda canlı yayında Can Bayrak YouTube.
Ee, yine konuşuruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dikkat edin.